Lu'nun bankası artık iş için açılmıştır.
Şu güzel lootlardan bir parça almak istiyorum lütfen. Sadece bu kadar mı?
Daha fazla almak istersen günde %6'lık faizle bankamdan borç alabilirsin. 10 senelik bir dönem için amorti edilmiş, günde 2 kere enflasyon ayarlaması yapılır. Ve üstüne Lu'nun hisse senedi karşılığında %10 peşin vergi kesilir.
Anladım, tamam öyle olsun.
Şurayı imzala.
Ah, çok özür dilerim ama para olmadan bu çayı koyamam. Çok kaygan bir ekonomi var biliyorsun. Nakit yoksa çay da yok.
Üzgünüm ama bundan böyle topu ateşleyeceğimi sanmıyorum. Ben bir devlet görevlisiyim. Bu işi yapmak için maaş almalıyım, anlarsın ya. En azından biraz rüşvet. <laughs>
Para mı istiyorsun? Bekle biraz tatlım. Az mı geldi? Ama bende de kalmadı ki.
Oo, kahinlerin en büyüğü, lütfen söyle bana daha çok para nasıl alabilirim?
Çay için daha fazla mı istemeliyim?
Avlanmaya devam edebilmek için o para göz av hayvanına ödeme yapacak gücüm yeter mi acaba?
Yaşlı titrek tüm sorularınızın cevabını bilir. O her şeyi bilir.
Ya bu baş belası
Ay ne güzel,
Çayın fiyatını arttırayım mı?
hayvana para yetiştiremiyorum ki
ben daha çok para
Ne derim?
ben.
istiyorum.
Her şeyin bir bedeli vardır. Geleceği öğrenmek istiyorsanız ya para ödeyin ya da hemen gidin.